dokuz saat yerinden oynamayan makyajımı birlikte yapıyoruz ve çok tatlı bir davete gideceğiz. Sen de müsaitsen benimle gel. Bıdıkım da gelmek istiyor hatta. Neyse konumuza dönelim. Cildimi güzelce nemlendirip ten makyajına geçtim. Önce ten rengimde, sonra daha açık bir kapatıcı uygulayarak aydınlatıyorum. Burada az kalsın her yeri allık yapıyordum. Pigmentin de maşallah olunca elimle biraz fazlasını almam gerekti. Hem hava sıcak olduğu için hem de makyajım geceye kadar kalsın istediğim için pudralıyorum her yerimi. Hatta bir de pembe pudrayla baking yaptım. Göz kalemiyle hafif bir eyeliner yaptım ve kahverengi bir far ve ışıltı. En sonunda pudrayı süpürdüm. İki tane maskara sürdüm, ikisi de bitmiş. Neyse dedim olduğu kadar. Göz pınarlarımı ve burnumu parlattım ve dudak makyajına geçtim. Bronzer ve toz allıkla da makyajımı iyice destekledim. Bir tane güzel parlatan, bir tane de güzel sabitleyen sprey kullanmayı seviyorum ama bu ikincisi bittiği için farklı bir tane kullandım. Bugün de her şey bitmiş. Saçlarımı şu otomatik maşayla yapmaya karar verdim. Ama gerçekten çok bunalttı beni. Dalgalarımı hiç açmıyorum, nasıl da düşecekler. Bu iki bilekliği birbirine geçirerek kolye olarak da kullanıyorum ama bugün bileklik olarak kullandım. Ve tabii ki halka küpe. Size çok hızlı poz kestikten sonra davete geçiyoruz. Bu sefer Ercan'ımı da yanımda sürükledim. Bak şu karizmaya bak. Maşallah. Şöyle tatlı bir foto çekindik. Beren Saat de oradaydı. Bir gloss tazelemesi yapıldı. Artık Teletabilerin dönüş vakti. Eşlik ettiğin için teşekkürler.